Merhaba arkadaşlar. Şimdi bu videoda integralde alan konusuyla ilgili 7 soruluk bir test var önümde. Bu test bize zaten integralde alan kavramının genel mantığını öğretecek güzel sorular var. Bir de testin sonunda 2018'de sorulmuş olan bir integral sorusu var. Bu da Riemann toplamıyla ilgili bir integral sorusu. Şimdi bu 7 sorunun çözümüne bakalım. Sonra siz de yine kendi kaynaklarınızdan bu bilgilerle soru çözmeye uğraşın arkadaşlar. Zor bir konu değil. Aslında basit işlemler var. Dikkat etmek yeterli oluyor. Şimdi burada mutlak değerli sorularda olduğu için nedir ne değildir, nasıl yapılıyor bakalım bunlara. Baktığımız zaman değerli gençler, burada bize diyor ki aşağıda y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir demiş. Sonra S1'in alanını vermiş bana, S2'nin alanını vermiş. Zaten biz integral olarak baktığımızda şu ifadeye değerli gençler, bu aslında ne demek? S1 ile S2'nin toplamı demek. Ama bu integralin sonucunda x eksenin üstünde kalan şu bölge pozitif çıkıyordu, değil mi? İntegralde şurası nasıl çıkıyordu? Bu x eksenin altında kalan kısım negatif çıkıyordu. Yani ben bunu şöyle yapsam aslında. Mesela desem ki ne, parçalayarak yazsam şu sınırlara göre S1 için integral eksi 3'ten 2'ye kadar fx dx dediğim zaman bunun sonucu S1'dir arkadaşlar. Aynı şekilde integral 2'den 7'ye kadar fx dx dediğim zaman bunun sonucu negatif çıkacağı için eksi S2'dir. Zaten bana da neyi soruyor? Şunu soruyor. Bu da zaten şu ikisinin toplamı. Yani bu integralle bunun toplamı olduğu için S1 eksi S2 derim. O da burada zaten o sonuçları vermiş bana. 12 eksi 7'den 2 olarak çıkacak. Pardon, 5 olarak çıkacak. 12'den 7 çıkardım. <laughs> 2 buldum. Cevap 5. Devam edelim diğer soruya. Şimdi burada y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir demiş. Buna göre integralin değeri kaçtır? Bakın burada mutlak değer var. Mutlak değer önemli değerli arkadaşlar. Niye önemli? Bakalım. Bunu da biz parçalayalım yine. Çünkü bu fonksiyonun belli bir kısmı x ekseninin üzerindeyken belli bir kısmı da x ekseninin altında kalmış oluyor. O zaman şöyle yapalım. Bu integral yani eksi 15'ten 15'e fx mutlak değer fx dx. Şu şekilde yazarım ben bunu. İntegral eksi 15'ten 0'a fx dx artı integral 0'dan 15'e mutlak değer içerisinde fx dx diye yazarız değerli arkadaşlar. Burada da şunu düşünmem lazım. Şimdi ben bunları bu mutlak değerli fonksiyonları dışarı çıkaracağım. Yani bu mutlak değerle bir fonksiyonla işlem yaparken bu fonksiyonu mutlak değerden her zaman dışarı çıkartmamız lazım. Onun için de bakalım. Mesela bu fonksiyon bu aralıklarda ne? Şimdi eksi 15 ile 0 aralığında baktığınızda fonksiyon pozitif arkadaşlar. Ama 0 ile 15 aralığında baktığınızda, yani şurada bir 15 noktası olsun. Burada bir eksi 15 noktası almış olalım. Burada fonksiyon negatif. Dolayısıyla Şu ilk kısımda yani burada fonksiyon dışarıya pozitif olarak çıkacak fx olarak ama burada fonksiyon dışarıya eksi fx olarak çıkacak. Şimdi bakalım o zaman benim fonksiyonum artık şu hale dönmüş olur. İntegral eksi 15'ten 0'a fx dx artı integral 0'dan 15'e eksi fx dx. Şimdi o zaman bu işlemleri yaptığımızda şöyle bir şey. Mesela bunun sonucu nedir değerli arkadaşlar? Bunun sonucu aslında şuranın alanıdır. Ama buranın alanı nasıl çıkacak? Tabii ki pozitif. Yani burada bir dikdörtgen var gördüğünüz gibi. Bu dikdörtgenin alanı da uzun kenarla kısa kenarın çarpımı. Yani şurası 15 birim, şurası 4 birim. O da ne yapıyor? 60 birim yapıyor arkadaşlar. Şunun sonucu da bunu düzenlersek biz o eksiyi dışarı attığım zaman ben eksi integral 0'dan 15'e fx dx. Şimdi gençler şu 0 burada olmasaydı o zaman bunun sonucu zaten nasıl çıkacaktı? Negatif çıkacaktı. Yani şurayı esas aldığı için bu buranın integralinin sonucu negatif çıkar. Ama bunun önünde eksi olduğu için bakın mutlak değerden ötürü o zaman bu dışarıya pozitif olarak çıkacak. Aynı şekilde bu da zaten alan belirtiyor. Buranın alanı da şurası 15 birim. Burası da 4 birim olduğundan 4 çarpı 15'ten yine 60 birim çıkar. Yani normalde eksi 60 olarak çıkacaktı. Önünde eksi olduğu için yani mutlak değerli olduğu için artı 60 olarak çıkar. İkisinin toplamı da 120 olur arkadaşlar. Bu tür sorularda mutlak değerleri nasıl dışarı çıkarıyoruz, ne yapıyoruz? Buna dikkat etmemiz lazım. Mesela ufak bir işlem hatası yapsanız bakın sonuçlar yanlış çıkabiliyor. Yani burada mutlak değer olmasaydı muhtemelen sonuç 0 çıkacaktı. Veya işte başka bir ihtimal olsaydı belki de sonuç eksi 120 çıkacaktı. O yüzden bunlara dikkat etmek lazım. Şimdi diğer soruya bakalım. Burada da bize demiş ki 3. soruda y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Bakın S1'i vermiş, S2'yi vermiş yine. Alanlarını vermiş ama bu. Şuranın alanı diyor ki bana 12 birim. Buranın alanı da 10 birim demiş. Şimdi eksi 6'dan 8'e. Şu integral nasıl açılıyor ona bir bakalım. Eksi 6'dan 8'e fx dx. Bu arkadaşlar ne demektir? Eksi 6'dan 8'e yani şu sınırdan şu sınıra buradaki alanların toplamı demektir. Ama bu alanları ben tabii nasıl alıyorum? Bunun integral sonucu burası pozitif çıkar arkadaşlar. Burası negatif çıkar. Aslında bu ne demektir? S1 eksi S2 demektir. Bunun da sonucu neymiş? A'ymış. Ben şimdi S1'i zaten 12 vermiş bana. S2'yi de 10 vermiş. O zaman A dediğim ifade aslında 2 bulursun. Şimdi şunu dışarı çıkartalım. Burada da ne olacak? Az önceki gibi bu integral arkadaşlar eksi 6'dan 8'e değil, hatta bunu biz parçalayarak yazarsak eksi 6'dan eksi 1'e fx. Bu zaten olduğu gibi pozitiftir bunun sonucu. Artı deriz integral eksi 1'den 8'e fx dx dersek, yani bunları biz böyle dışarı mutlak değer içerisinde yazarsak değerli arkadaşlar, bakın bu dışarı olduğu gibi çıkar. Yani integral S6'dan eksi 1'e fx dx olur.
Bu da dışarıya diğeri, yani şu arkadaş da dışarıya negatif olarak çıkar. Çünkü bu aralıkta niye bu negatif değer alıyor? Bakın fonksiyon burada negatif değer aldığı için değerli arkadaşlar. Eksi integral eksi 1'den 8'e fx dx olur. Şimdi bunların integral sonuçlarına bakalım. Burasına ne demiştik biz? Bu zaten S1 demekti. Burası eksi S2 demekti. Ama bir önde de eksi olduğu için burası aslında S1 artı S2 olur. Yani S1 eksi eksi S2'den S1 artı S2 olacak. S1 artı S2'yi de B olarak vermiş bana. Bir de aynı zamanda ne diyor? Biri 12, diğeri 10. Yani şu benim görüntüye gelmesin. Şöyle tekrar yazayım da yani S1 artı S2 B'ye eşitti. Burası 12, diğeri de 10 olduğu için B dediğim ifade aslında 22 çıktı. Benden de ne istiyor? B eksi A'yı, yani 22 eksi 2'den cevap 20 olarak gelmiş olur. Bakın gayet güzel bir soru. Mutlak değerli. Mantığını anlayınca diğer her türlü soru çözülebiliyor değerli arkadaşlar. Mantığını iyi anlamak lazım. İşlemi doğru yapmak lazım. Bu kadar hepsi. Bol bol soru çözmek gerekiyor. Ben şimdi sadece başlangıç olarak güzel böyle bir anlayın diye testleri çözüyorum. Daha sonrasında yine biraz daha zor seviye ÖSYM tarzı testler çözüp paylaşacağım. Şimdilik bakalım. Y eşittir fx fonksiyonunun tersi de bir fonksiyondur demiş bize. Evet bakın burası tanım kümesi. Tanım kümesini vermiş. Bu tanım kümesine göre görüntü kümesini de vermiş bize. Tersini aldığı zaman da bunun biz yani f-1'in tanım kümesi arkadaşlar buyken, yani şuyken f-1 dediğimizde bu nasıl olur o zaman? 2,5'e değil mi? Yani gerçi bunlar kapalı aralık. Hep şöyle kapalı alalım. Burası kapalı aralıktan 1,3'e şöyle bir fonksiyon olmuş oluyor. Sanki bak buradaki durum da o. Sınırlar değişmiş ona göre. Yani bu aslında şunun gibi. Bir grafik çizmeye çalışırsak rastgele. Burası x ekseni, burası y ekseni. Bu değerli arkadaşlar 1'den 3'e giden, görüntüsü de 2'den 5'e giden bir fonksiyon. Bakın tanım kümesi 1 ile 3. Yani şuraya 1 dersek, buraya 3 dersek arkadaşlar. Şuraya 2'ye 5 dersek, 2'ye, şuraya da 5 diyelim. Burası da 5'e gitsin. Yani şu aralıkta aslında herhangi bir fonksiyon belirtiyor bu. Mesela tamamen şöyle bir fonksiyon olabilir mesela arkadaşlar bu. Veya başka bir fonksiyon, şöyle bir fonksiyon olabilir. Veya şöyle bir fonksiyon artan demiş mi bize? Dememiş. Veya şöyle bir fonksiyon olabilir. Yani pek çok şekilde fonksiyon grafiği olabilir. Ben rastgele şöyle artan bir fonksiyon almış olayım. Yani artan ya da azalan olduğu da önemli değil. Zaten bize artan veya azalanlıktan bahsetmemiş. Benim burada görmem gereken şey şu. Fonksiyonun kendisi 1 ile 3 aralığında dediği zaman bunun alanı şurasıdır. Bakın şu fonksiyon altında kalan kısımdır. Yani buraya biz fx dedik.
Ama tersini aldığımızda ne demiştik? Tersini aldığımız zaman arkadaşlar bakın fonksiyonun tersi yine dx'e bağlı. O zaman fonksiyonun üst kısmında kalan yani y eksenine doğru olduğu bölgenin alanıdır. Yani şurasıdır bakın alanı. Dolayısıyla benim burada bulmam gereken şey, biz buna S1 dersek buna da S2 deriz. S1 artı S2. Yani S1 burası S2. Aslında bulmamız gereken şey S1 artı S2. Bu. Peki bunu nasıl buluruz biz? Şöyle biraz daha düzgün bir şekilde çizim yapayım. Bakın şurada bir dikdörtgen oluşturduğumuzda değerli arkadaşlar şöyle bir dikdörtgenim olmuş oluyor. Bu dikdörtgenin alanını da nasıl bulurum? Büyük dikdörtgenin alanından küçük dikdörtgenin alanını çıkartırım. Büyük dikdörtgenin bir kenarı gördüğünüz gibi 5. Şu uzun kenarı 3. Yani 5 çarpı 3'ten 15 yapar. Eksi derim. Şu küçük parçayı çıkaracağım buradan. Dolayısıyla o zaman S1 artı S2'yi bulmuş olurum. 2 oluyor. O da 13 olur. Yani cevap 13 olarak çıkmış olur. Beşinci soruya bakalım. Burada bize diyor ki A ve B gerçel sayı ve A küçük B olmak üzere. İntegrali en küçük değeri aldığında A kare artı B kare toplamı kaç olur demiş. Şimdi bu ne belirtiyor bir ona bakalım. Öncelikle şurada bir fonksiyon var arkadaşlar. Bu fx fonksiyonu. Bu fx fonksiyonu biz bir grafiğini çizmeye çalışsak. Bence çizeriz çünkü bir parabol belirtir. Yani fx dediğim ifade eşittir x kare eksi 6x artı 5 ise biz parabolün grafiğini nasıl çiziyorduk? Köklerini buluyorduk değil mi? Bunun köklerini bulabiliyorum. Bunu 0'a eşitlerim. 5'e 1'dir. Yani eksi eksi dersem çarpımları artı 5'i, toplamları da eksi 6'yı veriyor. Yani bak çapraz çarp topla ortadaki terimi veriyor. O zaman bunun çarpanlarına ayrılmış hali x eksi 5 çarpı x eksi 1 eşittir 0 olacağı için her ikisini de ben 0'a eşitlersem aslında benim x eksenini kesmiş olduğum köklerim x5 ve x1'dir. Dur şuraya 1 yazalım. Ve kollarım ne tarafa doğru olacak? Bu x karenin katsayısı pozitif olduğu için kollar yukarı olacak arkadaşlar. A büyük 0 çünkü. Şimdi buna göre bir grafik çizmeye çalışalım biz. Şuraya bir grafik çizmeye çalışıyorum. Bu parabolün kolları yukarı olacak ve ekseni 1 ve 5 noktasından kesecek. Yani şöyle bir fonksiyon grafiğidir bu. Şuraları 1 ve 5 noktasından kesiyor. Peki bunun integrali ne demek oluyor arkadaşlar? Bunun integrali aslında bu aralığın alanı demek olmuyor mu? En küçük değerini aldığında dediği. Yani bu fonksiyon en küçük değerini herhalde şurada alıyor değil mi? Çünkü alan, bu normalde alan sorar bana. Alan. Şu işlemin sonucu alan belirtir. O yüzden benim burada yapmam gereken işlem, burası ne anlama geliyor? Bence orası en küçük değerini aldığı dediği yer. İntegralin en küçük değerini aldığı yerler şurası arkadaşlar. Dolayısıyla bence buranın alanını istiyor bu. Öyle mi istiyor? Muhtemelen buranın alanını istiyor, evet. Peki onu nasıl buluruz o zaman biz?
Ha, yani zaten bana fonksiyonu vermiş. O zaman aralık şu olur. Yani B ile A burası 1 olur. Yani A dediğim aralık şurası 1, burası da 5 olması lazım. Yani aslında benim şunu bulmam lazım arkadaşlar. Bu integral, yani bu grafik en küçük değerini aldığı için şöyle bir değer olacak burası 1, burası 5, burası x kare eksi 6x artı 5. Bunun integralini soruyor. Bulalım. Bu dışarı nasıl çıkar integralini aldığımızda? X küp bölü 3 değil mi? Kuvveti 1 artırıp aynı sayıya bölüyorduk. Eksi 6x kare bölü 2 artı 5x dedim. Şunları indirdim. Dolayısıyla burası ne oluyor? 5'e 1. Şöyle. Peki burada biz bu işlemi yapacak olursak ne olur orası? 5'in şurası zaten 3x kare geliyor. Başka bir şey kullanalım. 5'in küpü 125 bölü 3 eksi 3x kare. Yani şurası 3x kare. 5 ile çarparsak 5'in karesi 25, 3 75 oldu. Artı 5 kere 3 15. Şimdi bir de 1 koyalım. Bu 5 için bulduğumuz değer. Bir de 1 koyalım, birbirlerinden çıkaralım. 1 koyarsak burası 1 bölü 3 eksi 3 artı 5. Bunun sonucu ne oluyordu şurası? Eksi 60 değil mi? 125 bölü 3 eksi 60. Şurayı da sileyim de buraya yazayım bunları. Şimdi birinci kısım 125 bölü 3 eksi 60 eksi sonra ikinci kısım var. 1 bölü 3. Yani şurası da kaç yapıyor? Artı 2. Sonra eksiyi dağıtalım buraya. 125 bölü 3 eksi 60 eksi 1 bölü 3 eksi 2. Ne oluyor burası? 125'ten 1 çıkartırsam 124 bölü 3 geliyor arkadaşlar. Bu da kaç yapar? 40. 124 bölü 3 tam çıkmıyor ki. Gerçi öf ya. Ben ne yapıyorum? Bana adam integrali sormamış. Ben yardırıyorum. Adam bana a kare artı b kareyi sormuş. <laughs> Diyorum ki niye böyle küsür şeyli çıkıyor? Tamam neyse, oradan integralin sonucu geliyor da çünkü cevaplara baktım. Bölü üçlü bir şey gelecek muhtemelen cevaplardan. O yüzden burada şöyle yapıyoruz. Ne dedik biz A ile B için? 1'e 5 dedik arkadaşlar. A ve B 1'e 5 olduğu için evet. A ile B'yi 1'e 5 bulduk. Bunları da yerine koyarsak burada işte 1'in karesi artı 5'in karesinden 26 olur cevap. Evet, devam edelim.
Burada ne demiş bize? Y eşittir 16 eksi x kare parabolü ile y eşittir 16 eksi 4x doğrusu arasında kalan bölgenin alanı kaç birim karedir? Şimdi burada parabolü ve doğruyu çizmeye çalışalım. Bu doğru nedir? Bu parabol 4 eksi x çarpı 4 artı x parabolü. Burada da 16 eksi x doğrusu var. Bakalım. Şimdi değerli arkadaşlar şöyle bir grafik çiziyorum. Parabolün ekseni kestiği noktalar nedir? 4'e eksi 4 ve parabolün kolları aşağı doğru. O zaman şöyle bir parabol olacak bu. Hatta şöyle yapsak. Ya da ben bunu çemberle çizeyim de daha iyi olsun. Dur bakalım şöyle yapalım. Bir türlü oluşturamadım. Şöyle bir parabol olsun bu. Gençler böyle daha iyi. Yani şuraları silelim. İşte şöyle bir parabol. Daha düzgün bir çizim olsun diye uğraşıyorum. Peki şuraları uzattım. Bu parabolün bir tarafı 4. Yani şurayı 4 noktasında kesiyor. Burayı eksi 4 noktasında kesiyor. X yerine 0 koyarsak değerli arkadaşlar burada. X yerine 0 koyarsak x eşittir 0 için y'si 16. Demek ki şurası da 16 oluyor. Peki doğruyu çizmeye çalışalım. Doğruyu da nasıl çiziyorduk yine? Y x eşittir 0 için y'si bunun 16 oluyor. Y eşittir 0 için de arkadaşlar yani y yerine 0 koyarsak x de buradan kaç çıkıyor? 4x eşittir 16 ise x de buradan 4 olarak çıkar. Peki o zaman şurayı ben birleştirirsem demek ki bu da 4 ve 16 noktasından geçen bir doğruymuş. Bakın bu da y eşittir 16 eksi 4x doğrusu olmuş oldu. Benden diyor ki bu parabolle bu doğru arasında kalan alandan bahsediyormuş burası. Yani şunu tekrar alalım. Bakın ne diyor? Bölgenin alanı kaç birimdir? O da şurası olmuyor mu? Bakın parabolle doğrunun arasında kalan alan. Bunu biz iki şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Şöyle birincisi. Mesela basit olarak göstereyim. Şöyle bir fx var. Şöyle de bir gx olsun. Bunun bu arasında kalan bölgenin alanını biz şöyle buluruz bakın. A'dan B'ye. İntegrali bu şöyle oluyor. A'dan B'ye integral fx eksi gx. Formülüm budur normalde. Dx. Bu şekilde bulurum. Yani üstteki fonksiyondan alttakini çıkartırsın. Bak üsttekinden alttakini çıkart, integralini al. Veya burada bunu da yapabilirim veya şöyle yaparım. Doğrudan şu kısmın alanını bulurum bakın burayı. Sonra üçgeni bulup çıkartırım. Sonra şu üçgeni bulup çıkartırız. Şimdi üçgeni bulup çıkartmak daha kolay olduğu için öyle yapalım. Önce integralin şu alanını bulalım arkadaşlar.
Bunu bulalım. Burası ne yapıyor? İntegral 16 eksi x kare dx. Peki benim aralığım neresi? 0 ile 4 arası. Peki bu integral ne oluyor bunun sonucu? Şöyle yukarı yazalım bunu da. 16x'tir. Yani 16'nın integrali 16x'tir. Eksi x karenin integrali nedir? X küp bölü 3'tür. Nasıl yapıyorduk? Kuvveti 1 artırıp bölüyorduk. Sonra 4'e 0 diyoruz. Zaten 0 koyduğumda bir etkisi olmayacağı için bunun sonucu ne olur? 16 çarpı 4 eksi 4'ün küpü bölü 3. 16 çarpı 4 64 yapar arkadaşlar. Eksi 4'ün küpü zaten gene 64 bölü 3'ten. 3 çarpı 64'ten bir tane 64 çıkarırsak 2 tane 64 olur. O da 128 bölü 3 oluyor herhalde. Yani şuranın alanı 128 bölü 3. Peki ben bir de şimdi şöyle yapayım. Bir de şu üçgenin alanını bulalım. Bakın şu üçgenin alanını bulalım. Peki bu üçgenin alanı nedir arkadaşlar? Zaten taban 4, yükseklik 16 olan bir üçgen. O da 4 çarpı 16 bölü 2'den, yani taban çarpı yükseklik bölü 2'den 32 yapar. Şimdi ben istediğim alanı bulacağım. İstediğim alanda neydi? Şurasıydı bakın işte. Şu taradığım bölgenin alanı. Yani 128 bölü 3 eksi 32. Çarp bunu 96 oldu. 128'den 96 çıkartırsan 28 4 daha 32 falan mı oluyor? Evet. 32 bölü 3 olarak alan çıkmış olur. Doğru cevap Bursa. Güzel bir soru yine. Evet, son sorumuz. Bu 2028 AYT'de çıkmış olan bir soru değerli gençler. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı, artan ve sürekli bir f fonksiyonu için artan ve sürekli. He. Yani bunun hep türevi var. Artan ve sürekli demiş bize. İntegralinin değeri aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. O zaman herhalde ben yaklaşık değer bulacağım. Çünkü burada biraz bu Riemann alt üst toplamlarına benziyor bu. Peki bunu nasıl yaparım? Şöyle yaparım. Önce bir şu değerleri yerlerine yerleştirelim arkadaşlar. Zaten alan, yani şu ifade bir alan belirtir. Ben de zaten muhtemelen bu alanın yaklaşık değerlerini bulmaya çalışacağım. Riemann alt ve üst toplamları neydi? Yani integrali bulmaya çalıştığımız şey. Şöyle kısaca bahsedecek olursak. Mesela ben şöyle bir yerde alan bulmaya çalışıyorum değil mi? Riemann toplamı neydi? Bakın şöyle küçük dikdörtgenler vardı burada. Aslında şu küçük dikdörtgenlerden yola çıkarak ben buraların alanlarını bulmaya çalışıyordum. Riemann demek buydu arkadaşlar. Yani sen böyle küçük küçük dörtgenler, dikdörtgenlerden yola çıkarak işte şu aralığın, örneğin şöyle bir aralığın alanını bulurken bunların toplamına yakın değer bularak aslında biz alan bulmuş oluyoruz. Riemann alt ve üst toplamları buna diyoruz. Şimdi bu şekilde bu fonksiyonla ilgili düşünürsek şöyle yine asal eksen çizelim.
F0 2 demiş. Yani burası y ekseni, şurası x ekseni. Burası 2 olmuş arkadaşlar. F1'e 3 demiş. F2'ye de 4 demiş. Peki ben şimdi o zaman 0 var, 2 var, 1 var. Şurada dur bakalım şöyle yapacağız. Evet şurası şöyle bir şey olsun. F2'de 4 diye burayı da şöyle yapalım. Yani şurası F1 3'tü. Yani burası 1. F2 4'tü. Burası da 2. Şurası da 0. Şimdi benden istediği böyle bir fonksiyon var. F0 2'ymiş arkadaşlar. F1 3'müş. F2 de 4'müş. Yani bu şöyle bir fonksiyon olabilir bakın mesela. Adam geliyor artan işte şöyle bir fonksiyon, artan fonksiyon. Veya şöyle artabilir. Yani düz fonksiyon olabilir. Bu herhangi bir fonksiyon işte. Şöyle bir fonksiyon olsun. Şunu biraz daha alttan çizsek iyiydi tabii. Neyse şöyle bir fonksiyon olsun bu. Bir eğri gibi olsun bu. Hatta neyse böyle çizelim. Yani şöyle aslında şöyle bir şey çizebilsem daha iyi anlatacaktım da. O şekilde anlatmaya çalışayım o zaman. O şekilde çizmeye çalışayım da arkadaşlar. Onu biraz düzelteyim şurayı. Biraz daha sabırlı olun canım. Şurayı şöyle yapayım. Şuraları biraz daha şöyle alttan alalım. Yani grafiğim şöyle bir şey olsun. Evet böyle bir şey olsun. Burası da 3 birim. Şimdi benden istediği aslında 0-2 aralığı diyor ya bakın 0-2 aralığında bunun alanını istiyor gene benden. Alan. Alan dediğim neresi? İşte şuralar. Bakın. Peki bu alanları ben nasıl bulurum? Gene mantıkla oluşturmaya çalışacağım. Aslında şu dikdörtgenlerin alanını oluşturmaya çalışacağım. Mesela şöyle kendim dikdörtgen oluşturursam burada. Riemann mantığıyla yani. Burası arkadaşlar. Bakın şunun alanından büyük olacak bu integral. Veya ben şurayı topladığım zaman bakın şunların alanları toplamından büyük olması lazım. Bu integralin alanının. Aynı şekilde bir de maviyle çizelim. Şu alanların toplamından da bakın şurayı da birleştirirsek. Şurayı da birleştirirsek. Şu alanların toplamından da küçük olması lazım. Hatta bunu ben şöyle yapayım. Bakın şu alan toplamından da küçük olması lazım. Peki önce ilk yaptığım alanları bulmaya çalışalım. Morla çizmiş olduğumu. İlk başta bu alanlar ne arkadaşlar? İşte S1, S2 diyelim buraya. S1 dediğim ifade aslında şuraya yazıyorum bakın. S1 kaç oluyor? 2 çarpı 1. 2 çarpı 1'den 2. S2 şurası 3 birim.
3 çarpı 1'den 3. O da ne oldu? Toplarsak 5. Demek ki benim alanım 5'ten büyük olacak arkadaşlar. Çünkü bakın şunun altında kalan kısım 5'ten büyük olmak zorunda. Sonra açık maviyle şuraları yapalım. Diyorum ki bir de bu sefer benim alanım bakın burası şundan küçük olacak. Şu toplamlardan küçük olması lazım. Ve bu toplamların alanı ne? Buna da biz S3'e S4 diyelim. Yani şuna S3. Buraya da S4 diyelim arkadaşlar. S4 dediğim bunun tamamı yani. S4 dediğim ifade nedir? Burası 4, taban 1. Bak buranın tabanı 1. S3 3 çarpı 1. S4 de arkadaşlar 4 çarpı 1. Bakın burası da ne yaptı? 7 yaptı. Demek ki benim aslında alanım, yani benim bu integralim bu aralıkta olacak. 7 ile 5 arasında. Bakın Riemann toplamlarına örnek güzel bir soru bu da. O da hangisi oluyor? Sadece 6 veriyor arkadaşlar. Yani bir eğrinin altında kalan alana baktığınız zaman siz orada dikdörtgenler oluşturduğunuzda o integralin alanı, yani o eğrinin altında kalan bölgenin alanı oluşturmuş olduğunuz dikdörtgenlerden büyük olmak zorunda. Eğrinin üzerinde dikdörtgenler oluşturuyorsanız o dikdörtgenlerin toplamından küçük olmak zorunda. Temel mantığı bu değerli arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bu sefer integralle alakalı. Şimdi belirli integral yaptık. Değişken değiştirme gibi temel özellikler. Bunlarla ilgili testler çözdüm. Bir sonraki videoda ÖSYM tarzı olacak. Görüşmek üzere değerli arkadaşlar.